Bana bakın gençler. Ne genci ya? Bana bakın lan.
Efendim abla?
Yaşar madem kız buldu neden ulaşamıyoruz?
Evet ya, şimdiye dünyalara duyurması gerekirdi.
O dangalak ne zaman tutarlı bir şey yaptı? Biz onu rahatsız etmeyelim diye kapatmıştım telefonu. Hem bize ne be?
Telefonu kapatıp da nereye gider bu çocuk? Gelin kafa yoralım.
Hadi yoralım.
Yorun gitsin.
Sen de haklısın.
Elimizde hangi bilgiler var?
Kız buldu.
Biz bunu kimden öğrendik?
Şopar.
Şopar nerede?
En son açım dedi.
He ya. Benim de karnım acıktı. 3 bölümdür burada oturup duruyoruz be.
Peki ya şopar nerede doyar?
Onu herkes doyurur.
Beni hiç kimse doyuramaz.
Hele bir köye gidelim, ondan sonra görürsün.
Karnı doyduysa yol kenarındaki parkına çoktan gitmiştir.
Peki ne yapıyoruz abla?
Biz de oraya gidiyoruz.
Yapma abla, yapma. Sonra gideriz. Çok karnım aç. <laughs>
Yürüyün.
Olur valla.
Benim en iyi arkadaşım oldu İzzet. Ailemden biri gibi. Tüm mahalle için öyle. Yani herkes severdi onu teyze. O ise seni. Buradan hiç ayrılmadı biliyor musun? Hep seni bekledi. Kış gününde, soğukta, karda, yağmurda hep burada yattı kalktı. O kadar yalvardık. Ya bir kere ya bir kere gel bizde kal diye. Ama şopar kafa. Yani İzzet demek istedim. En son bir kızı sevdi. O kız da çekti gitti. Daha bugün bu sabah kızı bırakıp seni beklemeyi seçti. Ama geldin işte. 15 yıl sonra da olsa tam zamanında geldin.
Ben istemez miydim? Hemen o gece geleyim, oğlumu burada bırakmayayım, alayım gideyim. İstemez miydim? Olmadı işte.
Ah, bak işte geldi oğlum. Şopar.
Bu İzzet mi? Bu oğlum mu? Kocaman adam olmuş. Şu kadarcıktı. Oğlum.
Şoparım, bak kim geldi.
Yaşar. Yaşar. Yaşar bu melet kapağını açmadan kafaya vurulmuş be.
Bonibon'dan bahsediyor.
Yaşar vallahi yemedim Yaşar. Yaşar.
Kuzum.
Yaşar ben bu kadar kafayı izlemem Yaşar. Al bunu Yaşar.
Şopar.
Öyle bir kafa ki Yaşar. Ben karşımda annemi görürüm be ya.
Oğlum. Oğlum.
Süper.
Abla ne oluyor lan burada? Lan Yaşar. Niye telefonlara bakmıyor lan?
Dayı, bak şoparın annesi gelmiş.
Bu şoför anasını la.
Evet dayı.
Niye alıyorlar la?
15 yıl sonra gelmiş, ağlamasınlar mı?
Ah garibim.
İşte arkadaşlar, bu şekilde de anne ve oğlunun kavuşmasına hep beraber şahit olduk. Gerçi ben orada değildim o sıra. Yine bizim kahvede oturuyordum. Limon bacı geldi. Çay yanına kuru pasta almış. Sıva için teşekkür etti. Sonra dedi ki, senin abiliğin meşhur. Sana bir şey danışacağım. Dedim sor, danış. İnsan dedi aşık olduğunu nasıl anlar? Ben de kendi kendine sorarak dedim. Sormuş kendine. <laughs> Aldığı cevaba bak. Saçma sapan konuşma. Aşık olmasan bana sormazsın. Ben anladım tabii, bunda bir iş var. Duramadı tabii, anlattı. Abi dedi bir çocukla uzun uzun konuştum. Ama baktık ki tanışmamışız. Adını söyledi, adımı söyledim. Anam dedi gitti. Sordum, annesinin hikayesini anlatmış. Yoksa küfür olurdu yani. Köfteor'un adı da Yaşar'mış. Sonra Şükrü abi geldi, kız konuyu kapattı tabii. Ama benim kafa karıştı. Limon, Yaşar, ananı. <laughs> Allah Allah.
Biz kaçarak evlendik oğlum. Baban da Edirne'den gelip bizim köyde jandarma olmuştu. Beni beşik kertiğimle düğünümden kaçırmıştı. Babanın memleketi Malkara'ya yerleşmiştik. Sonra sen doğdun. Büyüdün. Kocaman oldun. Okula başlayacağında mecburen İstanbul'a yerleştik. Yıllar geçti. Tam sürtüşme bitti derken zalim dayıların babanı kaçırdı ta bizim oralara. Gidip kurtarmam gerekiyordu. Seni götüremeyeceğimi bildiğim için babanın savaşa gittiğini, cenke gittiğini söyledim. Diyemedim sana. Babanı alır gelirim diye düşünmüştüm. <laughs> Amcamın oğlu işkence ederek öldürmüş kocamı. Babanı. O anki öfkemle ben de onu öldürdüm. Ama cezam bitti, bitti. Hasret yok artık kuzum. Hasret yok artık oğlum.
Ana be ya. Bizim NK kanlı, NK pis, NK kin nefret dolu hikayemiz varmış be ya.
Hayat bu oğlum, hayat.
Peki şimdi ne olacak?
Yeniden hayat kuracağız.
Yeniden?
Yeniden. Sadece ikimiz. Malkara'da. Memleketimizde.
Yaşar?
Ne bileyim.
Sonra bağdan üzüm toplarız, pekmez kaynatırız.
Sonra?
Sonra zeytin toplar, soframıza koyarız.
Sonra?
Sonra dalından iki tane kiraz kopartır, <laughs> küpe yaparız. <laughs>
Sonra?
Sonra mı? İnekten sütü sağar sağar <laughs> içeriz.
Sonra?
Sonra mı? Yatar uyuzla. <laughs>
Yıldızları izleyerek, horoz sesine uyanarak.
Ha, horoz dedim de aklıma bir şey geldi la. Karnım acıktı.
Ne yapalım?
Nergis abla.
Her şey çok iyiydi. Hatta o da beni sevdiğini söylemişti. Sorun adında anne. Adı... Söyleyemiyorum. Ya söyleyemiyorum işte, anlasana anne. Ya işte. Anneni. Çok zekisin anne.
Anam mı?
Anne nereye? Gülme lan dayı.
Limon kız seni.
Ananı.
Ay, ne diyorsun be ya?
Kızın adı şeymiş işte, Şopar.
Ha, muhterem kelime.
Senin mi? Anneni. Ya anne şuna bir şey söyle ya. Sen gittikten sonra biz zaten kızla konuştuk, bayağı konuştuk. Kız bizim semtte oturuyormuş. Ama Rüstem abiden hiç bahsetmedi. Evet anne, seviyorum. Şopar, kızı bir görsem var ya, nasıl güzel, nasıl güzel. İçin erir. Ha gerçi sen biliyordun ama dayı var ya nasıl güzel kız bir görsen.
Limon mu?
Ananı. Ya dayı.
Yaşar, sana müjdeli haberimiz var.
Nasıl bir müjde acaba? Çok merak ediyorum. Acaba kız bir anda puf diye yok mu olacak? Heh.
Bana ne? Ben ananı... Ya o kızı seviyorum. Kavuşamayacağımızı bilmeme rağmen seviyorum. Ümidim hiç yok ama seviyorum. Sultan teyze. Ananı. Hiç.
Bu şekilde görev dağılımını yapmışlar. Bizim şoparla anası Sultan abla geldi yanıma. Ondan sonra ama Sultan abla nasıl heyecanlı. Anlattı durdu. Şopar garibim de hayranlıkla anasını izledi. Neyse biz de duruma uyandık tabii. Şoparı Yaşar'a, Sultan ablayı da diğer hanımların yanına gönderdim. Ben de Şükrü abiyle konuştum. Onların peş sıra gittik. Nergis abla, Nalan abla, Sultan abla. Bir olmuş limon bacıya durumu anlatmışlar çoktan. İşte Yaşar'ın limonu olan tikini, küfretmesini falan. Sonra sevginin öneminden bahsetmişler. Bir ara isim değiştirmeyi falan önermişler de <laughs> onun imkanı yok. Öyle bir şey mümkün değil. Şükrü abi müsaade etmez. Etse de limon annesinin adına kıyamaz. Kıysa dahi bunun etkisi olmaz. Çünkü öyle ya da böyle Yaşar limonun yüzüne baktıkça aklına limon gelecek. <laughs> Yine sövecek. O konu da orada kapandı. Bu arada ben de Şükrü abiye durumu anlatırken hızımı alamayıp limonun dayısından sakladığı sert mizacını, karıştığı kavgaları falan da aradan çıkarmışım. Aramızda kalsın. Neyse, işte o sıra öğrendim ki Veysi dayısı Yaşar'ı gitmiş limon deposuna atmış. Çocuk orada bir ayılıp bir bayılmış. Günlerce eziyet etmişler. Yaşar da yazık seviyor ya, ille de yeneceğim şu illeti diye itiraz etmemiş. Limon da üzgün, dalgın tabii, elden bir şey gelmiyor, ne yapsın? Böyle böyle bir ay kadar zaman geçti.
Şu hayatta insan kaç kere sevebilir? İsmini taşırken kaç kere ölebilir? Ölüm. Ölüm bir kere gelir. Tıpkı anneme geldiği gibi. Peki ya ben yaşarken annem de yaşamış sayılacak mı? Hayır. Annem öldü. Kendi adıyla öldü. Ben doğarken öldü. Ben ise yaşadım. Sahi, isim yaşar mı? Yoksa insan gibi fani mi? Şu hayatta insan kaç kere sevebilir? Ben sevdim. Yaşar'ı sevdim. Neyini? Sahi, sevgi değil miydi insanı yaşatan? Bir kere yaşayacağı sevgi. Aşk. Peki hangi sevgi bir diğerinden değerli? Cevabı bu dünyada olmayan bir ton soru. Hangi dünyada peki bu cevaplar? Dayıcım, söz. Anneme selamını söyleyeceğim. Seni çok seviyorum.
Limon dayısına öyle deyince dayısı ne yapacağını ne diyeceğini şaşırmış. Beni aradı. Dedi ki Limon galiba intihar edecek. Ben de düşündüm, galibası yok, bildiğin intihar sözler bu ya dedim. Engel olmak lazım. Polise haber vermiş Şükrü abi. Ben de Yaşar'ı aradım. O da o sırada yine baygınmış. Şoparla Veysi dayının tartışmasına uyanmış. Aradım dedim. Yaşar, Limon, ananı dedi. Anamla bir alıp veremediği yok tabii. Ben anladım ki tikinden. Neyse, küfürler arasında Limon'un intihar edeceğini söyledim. Sordu nerede, nasıl, niye falan diye. Bilmiyorum Yaşar dedim. Tek bildiğim yetişmen gerek. Yaşar, Şopar, Veysi sokak sokak, mahalle mahalle aramışlar, bulamamışlar. Olacak gibi değil, ayrılmışlar. Veysi gittiği yerde uçurumda birini görmüş. Ama onlar da taktik çeken gençlermiş. Buna amca demişler. Dayı demediler diye bozuk atıyordu en son. <laughs> Garip adam Veysi dayı. Neyse, Şopar zaten neyi bulmuş ki şimdiye kadar? İş kaldı mı yine şaşkın Yaşar'a? Bulmuş yine de. Kız te kaç katlara çıkmış. Bulmuş ama tik var hala. Seslenemiyor. Aklına geldik sıra anan deyip tıkanıyor.
Oy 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 oy.
Hadi be.
Yürü be koçum.
Limon bacı atlamış. Onun atlamasıyla Yaşar bir nara atmış limon diye. Evet, limon diyebilmiş. Ama kız atladıktan sonra öyle bir bağırmış ki herkes duymuş, yanına koşmuş. Ben de duydum, topal ayak. Koşamadım yani o kadar. Ama siz sanmayın ki Rüstem abiniz boş durdu. Ben Yaşar'la konuştuktan sonra düşündüydüm. Bu şaşkın dedim, bu kızı bulamaz. Bulsa da kurtaramaz. Bana tüm mahallede gözü kulağı olan, her sokağa eli kolu uzanan biri lazım. Aradım bizim Limon Kadir'i hemen. O da sağ olsun gençleri teşkilatlayıp kızı bulmuş. Atlamadan önce aşağı büyük yorgan falan gelmişler. Kısacası ahali Limon bacı ölümden, Yaşar da bu vesileyle tikinden kurtulmuş oldu. Aha, telefon çalıyor. Kim bu? Yaşar. <laughs> Lafının üstüne aradı ha. <laughs> Alo. Efendim Yaşar. Söyle bakalım. Hakikat bilen. <laughs> Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Tamam tamam, geliyorum. <laughs> Köfteor'un ikiz oğlu oldu bu sabah. Birini İzzet koyacağım diyordu. Şopar'ın adı. Diğerine de Rüstem olsun demişler. Gel ezanla okuyuver diyor. Çok sever beni sağ olsun. <laughs> Haydi Allah'a emanet olun. Selametle.